Merhaba çocuklar, bugünkü dersimiz sosyal bilgiler ve bugünkü konumuz yaşamına ilişkin belli başlı olayları kronolojik sıraya koyar diyorum. Konuk oyuncumuzun kim olduğunu ben söylemeden kendisini tanıtmasına elbette ki izin veriyorum. Önce bir ses tonumu ayarlayayım. <clears throat> Herkese merhaba. Beni tanımayan yoktur aranızda. Ben Deniz Fil Necati. Bugün sizlerle kremoloji ne demek onu öğreneceğiz. Of ah Necati ah. Aklı fikri yemekte bu Necati'nin de. Kremoloji değil, kronoloji. Kremoloji. Hayır, kronoloji. Ah ah, bekle ki bunu Fil Necati söylesin. O söyleyene kadar. Evet sevgili çocuklar, kremoloji ya da kronoloji ne demek? Olayların oluş tarihine göre sıraya koymak demektir. Aferin sana Fil Necati. Doğru söyledin. Kromoloji diyorsun, kronoloji diyeceğine ama neyse ki tanımın doğru. Tanımı çok doğru çocuklar. Olayların oluş tarihine göre sıraya konulmasına biz ne diyoruz? Kronoloji diyoruz. Nasıl mı? Hadi bakalım Fil Necati, sen cevap ver. Nasılmış? Evet. Aa, Fil Necati'nin kronolojisiymiş. Bakalım ne yapıyormuş? 08.00 yemek yiyorum. 08.30 canlı ders. Senin de mi canlı dersin var Fil Necati? 09.00 canlı ders bitti. Hamburger yiyorum. 09.10 yine canlı ders. 09.40 canlı ders bitti. Döner yiyorum. 09.50 canlı ders. 10.20 canlı ders bitti. Lahmacun yiyorum. 10.50 löp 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 kebap yiyorum. 11.00 çöp şişiyorum. 12'de yine hamburger yiyorum. 14'te yine lahmacun yiyorum. 21.00 gece oldu, artık yatmak üzereyim. Gün boyu ders çalıştım. Bir döneri sizce de hak etmedim mi çocuklar? Allah başımıza neler gelecek bakalım. Çocuklar, sizce de burada yolunda gitmeyen bir şeyler var mı? Yani sanki bir şeyler yolunda gitmiyor gibi geldi bana Fil Necati'nin kronolojisinde olayları oluş sırasına koymamakta.
Evet, canlı ders sayısı çok fazla. Fil Necati, ondan bahsetmedim. Yine beni yanlış anladı. Görüyor musunuz Fil Necati? Canlı ders sayısının fazlalığından bahsetmiş olabilir miyim çocuklar sizce? Söyleyin bakalım çocuklar. Sizce neden bahsediyorum? Yolunda gitmeyen ne var? Yazın bakalım. Acaba kimler doğru bilecek? Aslında Fil Necati'nin kronolojisi de fena sayılmaz çocuklar. Tabii sürekli yemek yemesinin dışında. Sürekli yemek yemesi bir garip doğrusu. Ama kronolojiyi biz daha çok hayatımızı etkileyen önemli olaylar için kullanıyoruz. Kafamıza göre kullanmıyoruz. Yani birisi bizim karşımıza geçse, hayatın boyunca başından neler geçti, hadi bakalım bir bir anlat bana dese her şeyi hatırlayamayız. Ama önemli olan olayları oluş sırasına koyarak pekala sıralayabiliriz. Benim hayatımdaki en önemli olay yemek. Ah çocuklar ah, kime ne anlatmaya çalışıyoruz de haklı. Fil Necati'nin olayı, hayatı yemek yemek üzerine kurulu. Canım senin için öyle olabilir ama normal insanlar için durum öyle değil. Bizim yaşımız çok uzun. Gelmişim 32 yaşıma. 32 yılımı ben nasıl tek tek anlatayım? Anlatamam. Ama hayatımdaki önemli olayları tek tek anlatabilirim. Örneğin ben 23 Şubat 1988 yılında doğdum. 1994 yılında ilkokula başladım. 2002 yılında liseye başladım. 2005 yılında üniversiteye başladım. 2009 yılında öğretmen oldum. 2012 yılında evlendim. 2015 yılında kızım Öykü doğdu. 2018 yılında da oğlum Egemen doğdu. Bakın benim hayatımdaki önemli olaylar başlıca bunlar. Daha devamında boş bıraktım. Umarım sağlıklı, uzun ve güzel bir ömrüm olur da buraları da güzel bir şekilde, mutlu bir şekilde doldurabilirim. Bakın benim kronolojim bu. Kronoloji dediğimiz tam olarak öyle bir şey değil yani. Fil Necati'ninki gibi bir durum değil. Sürekli yemek yemekten bahsetmeyeceğim. Ve bir gün içinde yaptığımız şeyler de tam olarak kronoloji sayılmıyor. Hata değil ama tam olarak sayılmıyor diyorum. İşte böyle yıllar içinde yaptığımız şeyleri bir sıraya koymaya ne diyormuşuz? Doğru sıraya koymaya kronoloji diyormuşuz. Bakın bu da Mustafa Kemal Atatürk'ün kronolojisi. Kaba taslak bu aralarda da tabii ki çok fazla şey yaptı. Ama en başta ne oldu? 1881 yılında Mustafa Kemal Atatürk Selanik'teki evinde doğdu. 19 Mayıs 1919 yılında Samsun'a çıktı ve Samsun'a çıkması neyin başlangıcı kabul ediliyordu? Kurtuluş Savaşımızın başlangıcı kabul ediliyordu. Daha sonra 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Burada Türkçe'ye girmek zorunda gibi hissediyorum çocuklar. Kısaltmalara gelen ekler bunun açılımına göre değil, kısaltmaya göre okunur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı demiyorum bakın.
Aslında bu kısaltmaya getirilen eki TBMM'yi açtı diye yazılır ve okunur. Doğru olan burada yazılan tabii ki. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etti ve ne yazık ki herkesi üzen o yaslı gün 10 Kasım 1938'de Mustafa Kemal Atatürk öldü. Bakın bu da kaba taslak. Tabii ki bu arada okulları, gittiği okulları da kronolojik sıraya koyabilirim ben. Mesela her şeyi birçok şey sıraya koyabilirim ya da yaptığı savaşları da kronolojik sıraya koyabilirim. Ama bir kaba taslak kronoloji hazırladım size. Bu da Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatının kronolojisi sayılabilir. Peki çocuklar, neden kronoloji var? Çünkü olayların sebep ve sonuçlarını görmek açısından var ve olayları doğru düzgün karşımızdakilere aktarabilmek açısından var. Tarihte gelişen olaylar var ya. Dur o bir sonraki sayfadaydı. Çevir Perihan, çevirince konuş. Ay olmadı. Onu yazmamış mıyım? Karıştırmışım. O yok herhalde. O zaman ben söyleyeyim. Daha çok da çocuklar tarih bilimindekiler kullanıyorlar bunu. Tarihte gelişen olayları sıralamaya koymak için. Biliyor musunuz? Biz 2000 yılındayız mesela. 2000 yılının başlangıcı yani sıfır olarak Hazreti İsa'nın doğumu kabul ediliyor. Sıfırdan sonra biz 2000 yıl boyunca, 2000 yıl geçmiş ve şu an biz 2000 yılında yaşıyoruz. Ama sıfır yılından önce, Hazreti İsa'nın doğumundan da önce, çok çok önce o kadar çok insan ve varlık yaşamış ki. Örneğin 65 milyon yıl önce kim yaşamıştı çocuklar? Dinozorlar hatta 65 milyon yıl önce nesli tükenmiş. 235 milyon yıl önce yaşamışlar günümüzden. Düşünün yani biz bunları sırayla anlatırsak tarihi doğru düzgün öğrenebiliriz. Ama kafamıza göre anlatırsak karman çorman olur. Örneğin ben anlatırken önce üniversiteye gidip sonra doğabilir miyim? Bu mümkün mü? Hayır. Her şeyin bir sıralaması var. Sıraya uygun bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Ya da ben önce şöyle düşünün. Önce yürümeyi öğrenip sonra emekleyebilir miyim? Mümkün mü? Mümkün değil. Bu şekilde doğru sıraya koyuyoruz. Allah Allah. Yine Fil Necati'nin burnu çıktı karşımıza. Bu kremoloji. Yavrum kremoloji değil, kronoloji. Gerçekten, ay sesimi değiştirmemişim. Gerçekten doğru. Baksanıza. Sebep çok yiyorum. Sonuç kiloluyum. Ah Fil Necati, ah çocuklar boş verin onu siz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hangi ders olacak? Türkçe dersi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.